Düğünden önce muhakkak bekliyoruz ama yine.
Vallahi bu olmadı baba. Ayağına sağlık ama.
Adalet ablamın Adana'da olduğu bir gün çağırırsınız, gelirim, tamam mı?
Ya vallahi abartıyorsun baba ya.
Abartmıyorum Ozan.
Ay baba.
Bana bak, Etiler'deki araziyi sorarsa babam satmaya çalışıyor dersin, tamam mı?
Etiler'deki arazi mi?
Ya A V M yaptılar ya üstüne hani.
Ne?
Senin miydi o?
<laughs> Benim, benim de o sıralar Brezilyalı bir sevgilim vardı.
Ee?
Her buluşmamızdan önce bir parselini satıp ona hediye alıyordum. Ama ne hatundu var ya, Allah! Ayrıldık sonra.
Ne diyor baba? Ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen ya?
Canım, ya canım ayrılmayıp ne yapacaktım ya? Evlenecek değildim ya.
Ay yok vallahi orada
Ne diyor ya?
Neyse sonra Nişantaşı'ndaki apartmanları sorarsa onlar duruyormuş dersin
ya. Ne vardı?
Ne?
Adalet ablama, tamam mı?
Ne vardı Nişantaşı'nın apartmanlar mı vardı baba?
Ya vardı vardı da Danimarkalı bir sevgilim vardı.
Nereli?
Ama bayağı ciddiydik o zamana. Çok ciddiydik. İşte ona böyle ufak tefek hediyeler falan filan derken satıldı gitti hepsi zaten.
Ya tamam baba, Allah'ını seversen sus, daha fazla duymak istemiyorum ben. Yeter ya, sus tamam. Duymak istemiyorum ya.
Şey demiyorum hadi tamam sağlıcakla kalın.
Allah'ım ya, tamam <laughs> tamam. Son olarak bir şey daha söyleyeceğim.
Duymak istemiyorum anlasın ya.
Merter'deki fabrikayı sorarsa işçiler grevdeymiş diyeceksiniz, tamam mı?
Ne?
Baba fabrika mı? Baba fabrika, fabrika mı vardı?
Evet.
Merter'de fabrika mı vardı?
Vardı, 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 vardı ama ah Tatyana da vardı o zaman.
Fabrikam var dedi. Ne?
Ona o fabrikayı bütünüyle feda ettim. Ama on taneye değerdi. Ama bende bir tane fabrika vardı. <laughs> Ya ne yapayım hadi eyvallah. Şimdi gidiyorum ben hadi.
Deli mi? Deli gibi gidiyor vallahi. Sen daha ayakta uyu.
Niye gülüyor bu ya? Ulan parayı buluyor, karılara yedirmiş. Niye gülüyor anlamadım ben ya.
Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum.
Sen niye gülüyorsun ya? Sen delirdin mi? Sinirin bozuldu herhalde.
Asabım bozuldu. Asabım bozuldu.
Kızım anlamadın sen galiba olayı. Para içinde, zengin insanlar olarak para içinde yüzebilirdik diyorum sana.
Vallahi asabım bozuldu. Olabilirdik, yüzebilirdik, yüzebilirdik sen.
Yüzebilirdik, yüzebilirdik.
Ama, ama şuradan da bakalım. Belki de yani belki de o zaman hiç taşı- tanışmayacaktık. Sen çok zengin olsaydın belki de beni beğenmeyecektin.
Orası öyle, doğru söylüyorsun valla.
Sen bayağı tomruksun biliyorsun değil mi?
Ne?
Tomruk, tomruk. Yürü git tamam ya.
Ya dur.
Aman be babası bir dert, oğlu bir dert. Yürü git git babanın peşinden git. Yürü git.